Kocaman bir alkış böyle. Başkanımız. Şimdi herkese bir tane daha vereceğiz. Vereceğiz. Alnına yine vereceğiz. Hocam durun. Hiç siz... Kolları indir. Kolları kaldır. İşte bu.
Bugün size misafiriz. Bugün Ali Baba İlkokulu'muza misafiriz. Şimdi çalışma arkadaşlarımız bahar, aslında daha doğrusu bir bayram şenliği diyelim. Bugün sizlerle beraberiz. Her zaman çocuklarımızın mutlu olmasını istiyoruz. Her günlerinin bahar olmasını istiyoruz. Eğitim camiasının her zaman yanındayız. Yerel yöneticiler olarak, belediye başkanı olarak imkanlarımızla okullarımız bizim evimiz. Okullarımız mahallemizin, ilçemizin en önemli yerleri. İnşallah öğretmenlerimizle beraber size faydalı olabilmek, geleceğinize katkı sunabilmek, eğitiminize katkı sunabilmek, bir nebze olsun da artık tatile giriyorsunuz. Tatil moduyla size bir bayram sevinci yaşatabilmek bizim amacımız. Sizin mutlu olmanız bizim mutlu olmamız anlamındadır. Ve o sebepten dolayı bu güzel programda bize ev sahipliği yapan hem yöneticilerimize hem öğretmenlerimize, sizlere, programı düzenleyen Kültür Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar diliyorum. Kurban Bayramınız mübarek olsun diyorum.